Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir kez çekmiştik video, o ilk videomuzdu. Bu da ikinci, bu da üçüncü videomuz.
Yes!
Bir tane daha çekmiştik. Onu atacağız.
Basketbol maçı.
Bas, şu an basketbol çekiyoruz. Aa, sıfır, bir sıfır.
Efe geç yerine, yerinden başla. Bir sıfır.
Abim yeniyor.
Hop hop hop. Nereye gidersen gidiyor be. Hop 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 hop. Basket.
Bir bir.
Bir bir.
Evet bak düzgün çek.
Düzgün çekiyorum.
Efe geç yerine, sen oradasın. Ben başlıyorum.
Abim geliyor. Al topu ve basket.
<laughs>
<laughs> Bir dakikada yaptı o da abi.
Al.
Hop.
Ayakla diye Efe futbol oynamıyoruz.
<laughs>
Hadi.
Hop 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 hop.
Ya ya. Hadi Efe devam devam.
Ne yapıyorsun?
Hile değil.
At.
<laughs>
Allah pardon, ayak yoktu değil mi? Allah kafamıza düşecek.
Allah.
Ve basket.
O çok küçük saldırıyor.
Basket.
Ya bir şey olmaz ya.
Abi çok sağlam.
Tavana vurduk.
Kafanıza düşerse.
Ha, düşmez hadi Efe yerine.
Babaanne seni de göstereyim mi YouTube'da?
Al.
Gösterme.
Geç yerine.
<laughs>
Bekle.
Hadi çekiyorum. Efe aldı topu.
Efe hadi başla.
Gördüm. Abimin yanında Efe güzel hareketler yapıyor. Nasıl hareketler? Ve bir, iki, bir.
iki bir. Pardon iki iki.
İki, iki.
Geç yerine.
Eşitlik. Abim.
Hadi Efe başladı.
Abim geliyor. Abim geliyor. Güzel hareketler yapıyor ve basket. Üç, üç, iki.
Efe.
Hop, hop.
Al.
Bir ara balık kokusu da ya.
Başladı.
Bir şey olmaz.
De, balık pişiriyorlar aşağıdakiler.
Hop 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 hop.
Geliyor Efe. Değişik hareketler yapıyor. Ve o abim nasıl bir hareket yaptı ama aa, yenemedi. Atıyordu ama atamadı. Az kalmıştı.
Devam benim.
Ama ama abim geliyor. Orada birazcık zaman kaybettim arkadaşlar. Özür dilerim. <laughs> Babamı da oldu. Ve ters, ters attı. Arkadaşlar ters attı. Bu arada bu üçüncü videomuş. Bu üçüncü videomuş arkadaşlar.
İkinci.
Niye? İkinci değil, bir kez P U B G videosu çekmiştin hani sen.
Ee, ama o gizli.
Evet.
Al.
Nerede atmıyorum ben? Koltuğa git.
Arkadaşlar bu bu videoyu izlemek bu videoyu izlemek için ne atmanız ne yazmanız gerekiyor biliyor musun?
Yok ceza.
Abi söyle, bu videoyu izlemek için ne?
Bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet.
Evet.
Geç yerine Efe.
Ve bir de daha yapmayı unutmayın.
Aynen, bildirimleri de açın. Yes!
Basket! Abi bir şey diyeceğim. Bizim videoya girmek için ne yapmaları gerek? Söyle onlara.
YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açmalılar. Değil mi?
Evet. Ama bizim bizim videoları izlemek için.
Efe oradan atsana. Evet, şu anda durum dört. Yok lan beş dört, ben yeniyorum. Efe geç yerine.
Üç, üç, üç.
Zeynep çektin de montajda golleri.
Evet. Abim geliyor.
İstiyorsan bir daha atayım.
Basket oluyordu, Efe'den oldu. Ve basket!
Gel gel Efe sakatlandı. Efe'ye bakalım. Gel kalk ayağa kalk şimdi. Hemen çizik atalım Efe'ye. Cızı, bayılmış la bu. Cızı. Hadi gel kalk. Kalk hadi.
Benim yüzümü görmediler değil mi?
Görmediler. Ama göremeyecekler. Efe hadi.
Evet.
Ne yapıyorsun?
Benim benim yüzümü başka bir benim yüzümü
Al Efe al.
Hop.
başka zaman göreceksiniz.
Başka bir videoda.
Evet.
Ah. Ah. Koş.
Bu arada ben de YouTube kanalı açmayı düşünüyorum ama açamayacağım, annem izin vermiyor.
Ya! Zeynep sen bize sunsana. Zeynep bak izle.
Sunuyorum. Ne yapıyorsun? <laughs> Abim geliyor.
Efe yerine geç.
Abim geliyor. Abim bu arada çok eskilerden bir P U B G videosu çekmişti.
Hadi.
Oo, abim de güzel hareketler yapıyor. Hadi abi sen az. Ve olmadı. Abim geliyor da attı ve olmadı yine. Olmadı. Ve basket olmadı.
Hadi hadi hadi.
Abim aldı topu.
Hadi Efe alsana topu.
Abim aldı topu. Geliyordu. Abimden değişik bir hareket çıktı. Basket oluyordu ama olmadı.
Bak.
Babaanne senin de bir gün YouTube kanalını açacağım.
Oy!
Oh, basket. Babaanne bir gün seni de göstereceğim, bak söyleyeyim.
Ya ya bana bak.
YouTube'a.
Hadi.
Hop. Hop. Hop.
Kafana tutacak.
Hop.
Hadi.
Babasından.
Hop.
Ne?
O eve geliyorum ve basket.
Bak bir bana güveni çek.
<laughs>
Efe hadi. Ama biz sayıyı unuttuk.
Bro. Aa, kaç kaçtı?
dokuz sekiz herhalde. Efe geç.
dokuz sekiz. Kim yeniyor?
Biz, ben.
Sen oraya.
Abi bir sonraki videoda benim evde tahta var, onu
Hadi köpek.
Çiçeği kırarsın çiçeği.
yapalım. Babaanne sen göreceksin YouTube'da. Yapma. <laughs> YouTube'a açacağız babaanne.
Hop.
Hadi.
Hadi hadi hadi. Al bakayım, al.
Ah! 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 Zeynep yanına gelsene, yan- yaralandım.
Neden?
Lan sert yapma. Ah, acıtıyor.
<laughs> Ne oldu
Basketbol.
Ya hayır, yok öyle bir şey.
abi? Ne oldu abi?
<laughs> Tamam güldüm ya, tedavim geçti.
Bas.
dokuz dokuz.
Kalemimi aldım.
Kim atarsa kazanıyor.
Bir dakika bir dakika. Ödev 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 yapıyordum. Ödev kalemimi koydum.
Hadi Efe geç.
Bu arada ben okula gidiyorum şaşırdım.
Al al.
E, bir, bir C sınıfına gidiyorum.
Kim atarsa Kim kim atarsa kazanıyor.
Tamam.
Efe hadi geç oraya.
Hadi başla.
Hayır geç oraya, ben başlayacağım.
Oo, abimin girişi kız.
Başladı.
Oo!
Bak.
Özür dilerim arkadaşlar. Telefon düştü. Ama olsun, atacağız yine.
Hayır ben atacağım.
Ben. Ben.
Gel.
Ben atacağım.
Gol olacak.
Ben atacağım. Ben atacağım. Ah.
Abim aldı topu. Abim aldı. Efe yaralandı. Bir dakika bir dakika. Efeciğim. Gel sana.
Efe bir şey söylemek istiyor musun? Bir şey söylemek istiyorum. Hadi uyan lan artık. Uyan. Hadi Efe ya bak bitecek zaten.
Efe, Efe bir gözlerini aç. <laughs> Ne yapıyorsun? Tükürme.
Hadi. Hadi Efe.
Kameraya tükürdü.
Hadi. Başla.
Yok. Olmadı. Oy. Birisi geldi, boş ver.
Annem var.
Bitti.
Bitti. Abim kazandı.
Yeah. Hadi ver artık.
Bay bay arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar.
Ve kameramanın Zeynep'e teşekkür ediyorum. Ve kameraman Zeynep işte.
Merhaba.